3 hafta önce biliyorsunuz biochar yapmıştık. Demlendi. Şimdi kontrol edelim birlikte isterseniz. 3 hafta geçti artık, mayalandı. Yani aktif biocharımız oldu. Şimdi süzme işlemine geçeceğim. Süzdükten sonra gölge bir yerde, bir tavada ya da bir düz bir yerde kurutma işlemine geçebiliriz. Eğer saklayacaksak bu işlemi yapmak gerekiyor. Biocharımızı bokashi sıvısı ve yararlı mikroorganizmalar sıvısı ile aktive ettik. Yani mayalandırdık. 21 gün süreyle bekledik. 21 günün sonunda biocharımızı süzdük ve serdik. Artık biocharımız aktive oldu. Aktif biocharımızı hemen kullanacaksak fidan çukurlarında veyahut da sebze yataklarında toprak hazırlığında hemen kullanabiliriz. Eğer hemen kullanmayacaksak bu şekilde serip güneş almayan bir yerde, gölge bir yerde ve havadar olmasına dikkat edelim. Bu birkaç gün sürebilir. Kuruyana kadar beklememiz gerekiyor. Hava almayan kaplarda tam da kuruduktan sonra uzun süre biocharımızı saklayabiliriz. Peki süzdükten sonra kalan suyu ne yapacağız? Bu suyu kullanmamak çok yazık olur. Çünkü hala bokashi'den dolayı besin maddesi ve yararlı mikroorganizmalar içermektedir. Dilerseniz azar azar ağaç diplerine, sebze yataklarına ya da bizim şimdi yapacağımız gibi kompost yığınınıza dökebilirsiniz. Şimdi fidan çukurumuzu açtık. Alt toprak ve üst toprağı bir kenara ayırdık. Bir tarafta da kompostlaşmış gübremizi getirdik. Fidanımızın da kök temizliğini yaptık. Onu da hazırladık. Biocharımız da yanımızda. Artık fidanımızı dikim işlemine başlayabiliriz.
Bağ yapacağımız bu hatta fidanlarımızı diktik. Biz kompostunu verdik, aktifleştirmiş biocharını verdik, gübresini verdik. Şimdi can suyunu vereceğiz. Can suyunu da veriyoruz. İş bizden çıkıyor artık. Gerisini doğaya bırakıyoruz. Bu arada baktık ki taşıma suyuyla değirmen dönmeyecek. Gittik hemen hortumu çektik. Gelişmeler ve diğer onarıcı tarım uygulamalarımız için bizleri takipte kalın, sağlıcakla kalın.